Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün güzel müjdeli bir video ile karşınızdayım. iki bin yirmi iki baharında uygulanmaya başlayacak olan yeni İngiltere çalışma vizesinden bahsedeceğim. Hem de bu vize çeşidinde sponsorluğa da ihtiyacınız yok. Bakalım Scale Up vizesi nedir ve kimler başvuru yapabilir? İngiltere'nin iki bin yirmi bir yılında Avrupa Birliği'nden ayrılmasından sonra yeni vize tipleri ortaya çıktı. Hem çalışma hem iş kurma vizeleri hakkında ben her konuya ait, her vize tipine ait detaylı videolar çekmiştim. Linkini yukarıya koyuyorum. Bu videoda o vize tipleriyle ilgili detaylı bir şeyler anlatmayacağım. Eğer ki bunları merak ediyorsanız dediğim gibi yukarıdaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Bugün bu vize tiplerine yeni bir tanesi daha eklenecek arkadaşlar. Böyle size müjdeli, e, güzel haberler vermek gerçekten benim de çok hoşuma gidiyor. İngiltere'de Brexit sonrasında gerçekten çok büyük bir çalışan açığı ortaya çıktı arkadaşlar. Bu sebeple İngiltere de bu yeni vize tiplerini uygulamaya başlıyor. Belki ileride çok daha farklı vize tipleri de ortaya çıkabilir. Bu videoda yeni çıkacak olan Scale Up vizesini biraz anlatacağım size. Bu vize çeşidi henüz uygulanmaya başlanmadı. Nisan iki bin yirmi iki yılında uygulanmaya başlayacak arkadaşlar. O sebeple şu anda anlatacaklarım gov nokta U K'de vize tipleri arasında bulunmuyor arkadaşlar. Peki bu videoda anlatacaklarım neye dayanıyor? Mal-, İngiltere Maliye Bakanı Rishi Sunak iki bin yirmi bir ekonomi raporunda ve iki bin yirmi iki bütçe planlamasında yer alan bir bilgi. Kaynak olarak belirttiğim bu raporu ben video açıklamasında da link olarak belirteceğim arkadaşlar. Oradan da teyit edebilirsiniz.
Bahsettiğim rapor bu. Bunun zaten linkini ben video açıklamasına bırakacağım. E, bu iki yüz sayfalık bir rapor. E, Autumn Budget and Spending Review iki bin yirmi bir diye. Bu Rishi Sunak, yani Maliye Bakanı'nın hazırlamış olduğu iki bin yirmi bir ekonomi raporu. Yani burada iki bin yirmi bir yılında ki ekonomik durumu belirli maddeler çerçevesinde açıklanmış. Yani şöyle kısaca mesela bakacak olursak işte Covid ile ilgili genellikle zaten ekonomik veriler var. E, işte burada mesela ne kadar, e, yardım yapıldığını, destek olunduğunu hem işletmelere hem yaşayan vatandaşlara. E, bizim konumuz olan bölüm ise yüz kırk üçüncü sayfada şurada yazıyor arkadaşlar, High Skilled Migration diye. E, The government is implementing changes to the U K's immigration system to attract highly skilled people to the U K. This includes a new scale-up visa launching in spring twenty twenty-two. E, yani burada Scale Up vizesinin burada anonsu yapılmış. iki bin yirmi ikide, e, Burada uygulanmaya başlayacağı ve de burada da dediğim gibi benim videonun ileriki kısımlarında anlatacağım vize şartlarından birkaç tanesi burada belirtilmiş.
Ama dediğim gibi şu anda uygulanmaya henüz başlanmadığı için belki de e, ileride tam bunun resmi açıklanması yaptığında e, anlattığım şartlara belki de ilaveler olacaktır. O yüzden de güncel bilgileri her zaman gov nokta U K'den takip edin ve tabii ki de benim videolarımı da kaçırmayın. Çünkü ben de bunun takibini yapacağım arkadaşlar. Ama sizin bu video sayesinde daha henüz bu vize tipi e, uygulanmaya başlamadan önce bilginiz olacağından bunları böyle çok erkenden takip edebilme şansınız ve de daha erken başvuru yapma şansınız var arkadaşlar. Bu fırsatı kaçırmayın derim. Scale Up vizesine Scale Up şirketlerinden bir iş teklifiyle başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki Scale Up şirketleri nedir? Scale Up kelime olarak büyütmek, geliştirmek anlamına geliyor arkadaşlar. Peki Scale Up şirket ne demek oluyor? Son üç yılda cirosunda veya çalıştırdığı eleman sayısında yüzde yirmi büyümeyi yakalamış olan şirketler Scale Up şirketler kategorisine giriyor arkadaşlar. Şirketler bu üç yıllık sürenin başında en az on kişilik istihdam sağlamış olmaları gerekiyor. Peki İngiltere'de kaç tane Scale Up şirketi var? Şu anda Birleşik Krallık'ta otuz üç bin küsür tane Scale Up kategorisine giren şirketler var arkadaşlar. Bunlar çok çeşitli sektörleri kapsıyor. E, yani aklınıza ne geliyorsa diyeyim ben size. E, yiyecek içecek, e, ulaşım, teknoloji, giysi, her türlü aklınıza ne geliyorsa tüm sektörlerden Scale Up kategorisinde yer alan şirketler var.
Şimdi konuyla alakalı okuduğum tüm yazılarda, e, haber niteliğini taşıyan yazılarda e, Scale Up şirketlerini bulabileceğiniz e, link olarak burası verilmiş. Yani scale up institute dot org dot U K diye bir adres var. Ama ancak linke tıkladığım zaman arkadaşlar böyle bir boş sayfa çıkıyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Belki burası ilerideki günlerde, e, tekrardan bir güncellenebilir. Çünkü normalde buradaki başlıklar, yani burada şirketlerin, e, isimlerinin bu başlık altında verilmesi gerekiyordu. Buradaki başlıkların altında işte, e, şirketler hakkında detayların yazması gerekiyordu. Buradan da arama yaptırabilirsiniz. Yani şuradaki download seçeneğinden de bu listeyi indirebilirsiniz normalde. Ama dediğim gibi <laughs> yani gördüğünüz gibi burası bomboş bir liste. Belki ileride güncellenebilir. Tekrardan, e, şirketler burada yer alabilir diye ben bu linki size veriyorum. Ancak ben de bu şirketleri nereden bulabilirim diye sayfanın içerisinde tekrardan araştırdım. Şuradaki Reports'a tıkladığınızda şurada The Scale Up Index diye more. Buradan download ettiğinizde arkadaşlar buradaki raporda şirketleri e, görebiliyorsunuz. Buradaki sayfalarda bütün e, bu gelişmiş şirketlerin e, raporlamasını görebilirsiniz. Yani değişik kategorilerde işte nerede bulunduğuna dair, işte e, şirketin büyüme hızına göre ya da atıyorum işte kaç yıllık e, şirketler olduğuna göre tüm raporlaması yazılmış. E, mesela burada işte lokasyonuna göre ama tabii ki de bunlar bizi çok fazla hani siz de ilgilendireceğini sanmıyorum bu tarz istatistiklerin. E, ama bizim için önemli olan şey, ben size şunu göstermek istiyorum. E, mesela sektörler. E, bu hani scale up gelişmiş şirketler hangi sektörlerde? Ben size dedim ya işte aklınıza hangi sektör gelirse hani o e, kategori içerisinde mutlaka ama mutlaka bu scale up şirketler kategorisine giren e, şirketler, firmalar var. Mesela en çok hani Business and Professional Services, ikincisi Industrials, üçüncüsü de Built Environment, dördüncüsü teknoloji diye hani en çok e, kategoriler bunlar. Daha sonra bu kategorilerin ayrıca kendi içerisinde ayrılmış şeyleri var. İşte mesela Top Business and Professional Services içerisine neleri dahil etmişler. E, bu kategoride işte kaç tane burada scale up e, şirketi görünüyor gibi. Mesela işte bu Other Manufacturing and Engineering diye olan ikinci e, yani buradaki bir üstte gördüğümüz, pardon, bir üstte gördüğümüz şurada iki bin üç yüz otuz bir tane şirketin bulunduğu kategorinin açılımında Food and Drink var arkadaşlar. Yani burada işte household goods var, clothing mesela, hani giyim, aksesuar, furniture, burada mobilya mesela. Yani her şey aklınıza gelecek hangi sektör varsa hepsi içerisinde tabii ki de gelişmiş şirketler yer alıyor. Onu göstermeye çalışıyorum ben size bu raporda. Raporun en sonunda da e, tüm bu scale up şirketlerinin yazıldığı alan var. Burada tüm şirketleri bulunduğu yere göre e, buradan bakabilirsiniz. E, tabii ki de farkındayım, gerçekten buradan arama yapmak çok zor. E, bunu umarım kolaylaştırırlar diye düşünüyorum. E, ben bu raporun linkini de bırakacağım arkadaşlar. Buradan da e, bakabilirsiniz. Tabii bu P D F, yani bir rapor sonuçta. Raporu incelemeniz gerekiyor.
Umarım e, biraz önce bahsettiğim ve gösterdiğim arama kısmında orayı bir güncelleyebilirlerse çok daha kolay olacak araması. Çünkü kendi sektörünüze göre, kendi çalıştığınız e, mesleğinize göre oradan yazdığınızda o konuyla alakalı şirketler çıkacak. O şirketleri inceleyip oralardan iş başvuruları yapabilirsiniz.
Peki Scale Up vize başvuru şartları nelerdir? Kesinlikle dil sınavını geçmeniz gerekiyor. Ee, şimdi bana bu hani diğer vize tiplerini e, anlattığım videolarda da e, çok fazla yorum geliyor. İşte benim İngilizcem yok, işte bu dil şartı aranıyor mu, İngilizce bilmesek olur mu tarzında. Arkadaşlar evet, Ankara Anlaşması'nda böyle bir dil şartı aranmıyordu ama Ankara Anlaşması İngiltere'nin e, kendi şartlarını belirlediği bir anlaşma değil. Ankara Anlaşması Türkiye'nin Avrupa Birliği ülkeleri arasın, arasında imzalamış olduğu bir anlaşmaydı. E, İngiltere artık hani Brexit'ten sonra kendi şartlarını belirlediği tüm vize tiplerinde İngilizce dil şartını arıyor arkadaşlar. Yani Ankara Anlaşması'nda şöyleydi, böyleydi, olur mu, olmaz mı, İngilizcem yok, sınava girmem gerekiyor mu, birisi aranmıyor dedi falan diye. Arkadaşlar bunları unutun. Çünkü tüm çalışma ve şirk, e, iş kurma e, vizelerinde İngilizce şartı aranıyor arkadaşlar. İngiltere diyor ki benim dilimi bilmiyorsan arkadaşım benim ülkemde olamazsın diyor. O yüzden de bu dil şartı kesinlikle en öncelikli şart. İkincisi de tabii ki de bu scale up şirketlerinden bir iş ile gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani işinizi bulup ondan sonra bu vizeye başvuru yapabiliyorsunuz ve bulduğunuz işin yılda brüt olarak size otuz üç bin pound maaş ödemesi gerekiyor arkadaşlar. İş başvurularınızda öncelikli olarak en önemli adım doğru bir C V ile başvuru yapmak. Çünkü İngiltere'deki C V anlayışı bizim Türkiye'de alıştığımız C V anlayışından biraz farklı. Ee, daha öncesinden bu konuda İngiltere'de nasıl C V hazırlanır, iş başvuruları nasıl yapılır, iş başvurularında mülakatlarda neler sorulur, bu konularla ilgili e, video çekmiştim. İngiltere'de e, endüstri mühendisi olarak çalışan İlknur bu soruların cevabını vermişti. Sizlere faydalı olacağını düşündüğüm bu videoyu da yukarıya ekliyorum. Onu da bir tık tık yapın. E, doğru bir şekilde başvuru yaparsanız belki de işe alınma süreciniz gerçekten böyle diğerlerinden bir adım önde başlamış olabilir. Bu şartlara ilave olarak farklı şartlar getirilebilir. Dediğim gibi şu anda her şey detay detay açıklanmış değil. E, bu vize tipi uygulanmaya başlamaya yakın bir tarihte e, gov nokta U K'den daha kesin şartları oradan öğrenebiliriz. Ama şu anda en önemli şartlar olarak bunlar bütçe raporu arasında açıklanmış durumda. Scale Up vizesi ve Skilled Worker vizesi, yani daha önceden açıklanmış İngiltere çalışma vizesi aslında birbirine benzeyen iki vize ama aralarında aslında bir iki tane çok büyük fark var. High Skilled vizesini, e, İngiltere çalışma vizesini daha önceki videolarda açıklamıştım. Linkini yukarıya bırakıyorum arkadaşlar. Bu iki vize çeşidinin arasındaki en önemli fark, Skilled Worker vizesinde ihtiyacınız olan sponsor Scale Up vizesinde gerekmiyor arkadaşlar. Bu aslında şöyle diyeyim, hem iş arayan sizler tarafından hem de İngiltere'deki şirketler tarafından bu sponsorluk gerçekten e, bu vize çeşidini, bu çalışma vize çeşidini, Skilled Worker vizesini e, zorlayan en önemli faktördü. Çünkü İngiltere dışından bir iş başvurusu yaptığınızda mutlaka ama mutlaka sponsorluk veren bir şirketle iş başvurusunu yapmanız gerekiyordu. Ancak dediğim gibi bu İngiltere'deki şirketleri de zorluyor. Çünkü her şirketin sponsorluk lisansı olmuyor arkadaşlar. Yani bu şirketlerin de bu lisansı alması için İçişleri Bakanlığı'na başvuru yapması gerekiyor ve de bunun bir takım prosedürleri ve süreçleri var. Aslında bu şirketleri de zorlayıcı bir ve de biraz külfet gelen diyeyim ben size herhalde öyle bir şart olduğundan sponsorlu iş bulmak gerçekten çok zordu. İşte bu scale up, yani gelişmiş şirketlere böyle bir kolaylık sağlanmış. Şöyle özetleyeyim ben size, bilemiyorum karıştırdım mı ortalığı ama scale up e, şirket kategorisine giren bir e, şirket ilan verdiğinde, yani o ilana İngiltere'de yaşayan birisi de başvuru yapabilir, yurt dışında yaşayan birisi de başvuru yapabilir. Hani bu hem başvuru yapan kişi hem de bu e, eleman arayan e, şirketi zorlamıyor. Yani çünkü bunda İngiltere'den bir işçi de alsa, yurt dışından bir işçi de yap, alsa şirketin yapması gereken prosedürlerin hepsi aynısı. Düşünsenize şirket zaten hani İngiltere'den bir başvuruya bakacak. Bir de yurt dışından, diyelim ki Türkiye'den bir başvuruya bakacak. E, Türkiye'den başvuru yapanın belki de işe hani daha uygun koşulları var. Belki de o iş tanımını çok daha iyi yapabilecek birisi. O yüzden de şirket Türkiye'den birisini almaya karar verecek. Arasındaki bir diğer fark ise arkadaşlar, birazcık yıllık ödenmesi gereken maaş konusunda. Skilled Worker vizesinde yıllık brüt maaşınızın yirmi beş bin altı yüz olması gerekiyordu minimumda. Ancak Scale Up vizesinde bu brüt maaş otuz üç bin pound'a çıkarılmış arkadaşlar. Yani aslında işte buradan anlaşılacağı üzere hani daha kalifiyeli, daha üst düzey çalışanları almaya çalışıyorlar aslında. <laughs> Scale Up vize çeşidi kaç yıllık verilecek ve uzatma imkanı var mı? Şimdi kaç yıllık verileceği konusunda çok kesin bilgiler verilmemiş ama ben daha hani böyle okuduğum makaleler arasında e, ki tahminlere göre konuşacağım, iki ya da üç yıllık olarak verileceği tahmin ediliyor. Ama bu vizenin beş yıla kadar uzatma imkanı var arkadaşlar. Hep şimdi bu hani kısa süreli işte iki ya da üç yıllık vizelerde şöyle bir korku ve çekince oluyor sizlerde. İşte ya oradan işten çıkarılırsam, işte ya vizem iptal edilirse, işten çıkarıldığımda başka bir iş bulamazsam gibi çekinceler oluyor. Çok haklısınız ama size şöyle bir e, hani gözlem e, söyleyeyim. İngiltere'de belki de işe girmesi zor, uzun süren ve birkaç aşamadan oluşan mülakatlardan geçip işe giriyorsunuz. Ama İngiltere'deki şirketler sizi böyle bir kaptı mı orada kalması çok daha kolay oluyor. Sizi kaçırmak istemiyorlar arkadaşlar. İşe alınması biraz zor ama işe girdiğiniz andan itibaren de siz işinizi doğru düzgün yaptığınız takdirde işten çıkarılmak ya da vizenizin iptali gibi böyle hani sizi korkutucu gelen seçenekler çok nadiren, yani etik dışı bir harekette bulunduğunuz zaman, bir suç işlediğiniz falan zaman, evet o zaman zaten otomatikman hani bu vizeniz iptal olur. Ama onun dışındaki konularda siz işinizi düzgün yaptığınız zaman işten <laughs> çıkarılmazsınız ve vizeniz iptal olmaz arkadaşlar. Bu vize çeşidiyle vatandaşlığa başvuru yapabilir miyim? Tabii ki de yapabilirsiniz arkadaşlar. E, vatandaşlığa başvuru yapmak için ilk etapta beş yıl İngiltere'de yaşamanız gerekiyor. Bu beş yıl sonrasında süresiz oturumunuzu alıyorsunuz. Süresiz oturumunuzu aldıktan bir yıl sonra da, minimum bir yıl sonrasında da vatandaşlığa başvuru yapıyorsunuz. Yani bu mümkün arkadaşlar. Scale Up vizesiyle ailemi de getirebilir miyim? Bu konuya dair bir detay belirtilmemiş ama dediğim gibi yine benim okuduğum makalelerden anlaşılıyor ki bu Scale Up vize çeşidi de diğer çalışma ve şirket kurma, iş kurma vizelerinde olduğu gibi e, ailenizi getirebiliyorsunuz. Yani siz bu vize çeşidiyle geldiğinizde eşiniz ya da iki yıl birlikte yaşadığınızı kanıtladığınız partneriniz de İngiltere'ye sizle birlikte gelebiliyor ve dependent şeklinde gelebiliyor. Yani eşiniz buraya geldiğin, geldiğinde çalışma hakkına sahip olduğundan istediği işte çalışabiliyor arkadaşlar ve de çocuklarınız da burada eğitim hakkına sahip olmuş oluyorlar. Scale Up vizesi hakkında benim yorumlarım ne olacak peki? Şimdi videonun başında dediğim gibi gerçekten Brexit sonrasında İngiltere'de büyük bir çalışan açığı ortaya çıktı arkadaşlar. Yani bu her sektörde böyle. Hem yeme içme deyin, yani teknoloji, şoför, biliyorsunuz işte tır şoförleri falan bayağı bir konu olmuştu. Her sektörde eleman açığı var. İngiliz hükümeti de bunu bir an önce kapatmak için bu yeni vize tiplerini ortaya çıkartıyor. Çünkü şirketlerin lisans alma prosedürü uzun sürdüğünden Hükümet bunun için ekstra bir vize çıkarttı diyebiliriz bence. Benim yorumum, yani bu vize çeşidini okuduğumda, şartları okuduğumda benim yorumum bu oldu. Arkadaşlar biliyorum İngiltere'ye vize başvuru süreçleri, iş başvuru süreçleri gerçekten çok zorlayıcı dönemler. Yani dönüş alamıyorsunuz, çok uzun prosedürler, gerçekten böyle sizin motivasyonunuzu düşürecek çok fazla şey var. Ama benden size bir tavsiye, kesinlikle moralinizi bozmayın. Engeller karşısında motivasyonunuz kırılmasın. O olmuyorsa başka bir yere başvurun. O olmuyorsa başka bir yere, ya denemekten vazgeçmeyin. Gerçekten yani bir iki tane olumsuz sonuç aldığınızda veya hiçbir dönüş olmadığında lütfen, lütfen, lütfen moralinizi bozmayın. Ee, siz nasıl bu yeni koşullara alışmaya, adapte olmaya çalışıyorsanız bu yeni vize prosedürlerinde, ki İngiltere'deki firmalar da aslında onlar için de bunlar yeni prosedürler. Onların da bir süre buna alışması gerekiyor. Kendi işlemlerini tamamlaması gerekiyor. Yapması gereken şeyleri ya, e, halletmesi gerekiyor. O yüzden de bunlar uzun bir süreç gerektiren şeyler. Lütfen lütfen bir iki böyle olumsuzlukta sakın e, ben vazgeçtim falan demeyin. Her zaman motivasyonunuzu yüksek tutmaya çalışın. Benim videolarımı izleyin, benim videolarımı izleyin. Size böyle pozitifliğimi falan, bütün enerjimi göndermeye çalışacağım. Böyle güzel, müjdeli bir haber verdim size. İnşallah da böyle müjdeli haberlerle devam ederiz. E, videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. E, sosyal medyadan da beni takip ederseniz İngiltere'de günlük haberleri, ne olmuş ne bitmiş onları benden alabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Ja.